Burası kardeş ülke Azerbaycan. Azerbaycan'ı genellikle Ermenistan ile arasındaki çatışmalarıyla duyarız. Peki nedir olayın aslı diyecek olursanız, bu videoda olayın en başından başlayacağız. Yani tarihe yolculuk yapacağız. 2000'ler. Oh, ekmeğin 20 kuruş olduğu ve Galatasaray'ın şampiyon olduğu dönemler. Ama biraz daha geri. 1900'ler. Oh, ekonomik sıkıntıların arşa çıktığı dönem. Ama doların da 15 kuruş olduğu dönemler. Bilgisayar topladığınızı düşünsenize. Ah ne günlerdi be. Neyse biraz daha geriye gidelim. 1800'ler. Oh, Rusya ve İran'ın Kafkasya'daki topraklarda üstünlük sağlamalarıyla geçen yıllar. Hey İran, efendim Rusya, bak kardeşim, Avrupa'daki lavuklar sömürge yarışına giriyorlar. İngiltere dünyanın içine etti. Boş gördükleri toprakları löp diye gömüyorlar. Bu büyük bir sıkıntı. Neden? Çünkü gücümü engelliyor. Peki bundan bana ne? Demek istediğim İngiltere büyüyen bir imparatorluk olurken ben yerimde onun ele geçirdiği toprakları saymayacağım. Ne zaman Türklere saldırsam herifler engel oluyor. Ama artık yetti. Dostum, işim var ve benden hala ne istediğini söylemedin. Kafkasya'daki toprakları bana bırak. Tamam. Gerçekten mi? Hayır. Peki daha sonra ne oldu? Ne olacak? Rusya ve İran arasında Kafkasya'daki üstünlük için savaş çıkmıştı. Savaş ilk başlarda İran'ın lehine başladı. Fakat Rusya'nın modern silahları, teknolojik anlamda ağır silahlardan yoksun İran kuvvetlerini dezavantajlı duruma düşürdü. Rusya'nın üstün gelmesi durumunda İran İngilizlere yaklaşarak bir ittifak anlaşması imzalamak istedi. Fakat İran için büyük bir sıkıntı var. Zira İngiltere Avrupa'da yükselen bir gücü unutmuştu. Durun durun, anlayacağınız dilden anlatayım. Hey İngiltere. Aga başım belada. Ne oldu? Arkamdaki herife baksana. Evet. Ne olmuş? Kafkasya'da güç elde etmek istiyor dostum. Bundan bana ne? Aa adamım salaklaşma lütfen. Güçlü bir Rusya senin için her zaman bir tehlike. Aa, evet. Aynen öyle. Bu yüzden hem ticari hem de askeri bir anlaşma imzalamaya ne dersin? Böylece Rusları yerin dibine gömeriz. Tamam. Harika. Hey İngiltere. Evet. Arkana baksana bir. Hassiktir. Rusya. İttifak yapmaya ne dersin? Fransa'da Napolyon'un güçlenmesiyle İngiltere ve Rusya arasında antlaşma imzalandı. İngilizlerin Fransa'ya karşı Rusya ile birlikte olması İran'la yapılan anlaşmayı geçersiz kıldı. Bunun üzerine Fransa İran'a elçi göndererek Fransız-İran ittifakını kurdu. Fransızlar İran'a yardım etmek için hazırlıklara başlamıştı. Orduya ikişer lahmacun ve birer bardak ayran dağıtarak motive ettiler. Lakin bir sıkıntımız var. O dönemlerde zaten Fransa ve Rusya savaş içerisindeydi. Fransızlar Moskova'ya kadar gelmişlerdi. Kaybetmek üzereydiler. Koskoca Rus İmparatorluğu çökmek üzereydi. Kimsenin ümidi kalmamıştı. Derken o çıka geldi. Kim mi? Tabii ki de Rusya'yı daha önce ve gelecekte defalarca kurtaracak olan kış geldi. Yolun sonunu nasıl mı engelledi? Hemen anlatayım. Rusların bu yenilgiden sonra Rusya içlerine çekilmeleri, giderken de Moskova'yı yıkmaları ve kışın da bastırması neticesinde Napolyon ordusunu barındıracağı bir yer olmadığını anlamış ve Çar'ı antlaşma yapmaya davet etmiştir. Ancak 1. Alexander bu teklifi reddeder. Napolyon ise tek çareyi orduyu Fransa'ya geri Sürmekte bulur. Fakat sert kış koşulları geri dönüşü neredeyse imkansız hale getirir ve Fransız ordusunun yaklaşık olarak 4'te 3'ünün telef olmasına sebep olur. Ordusunun büyük bir bölümünü Rusya seferi sırasında kaybeden Fransa, yeni bir ordu oluşturmanın zorluklarına katlanmaya mecbur olmuştur. Üretimden çekilen iş gücü ve arttırılan vergiler halkı da Napolyon'a karşı bir tutuma itmiştir. Napolyon bu dönemde kendisine karşı düzenlenen hükümet darbesini bastırdı ve yeni bir ordu kurdu. Aga ne yaptın? Neyi ne yaptım? Orduyu. Ne ordusu? Oğlum hani ordu gönderecektin? Nereye? Ebenin... Ya güzel kardeşim, sen bana elçi göndermedin mi? Evet. İttifak imzalamadık mı? Evet. Sonra da sen bana adam gönderecektin ve ben de Rusya'nın Kafkaslar'daki planlarını alt üst etmeyecek miydim? Aa, doğru aynen. Şimdi niye su koy veriyorsun? Arkama bakmaya ne dersin? Bu adam da kim dediğinizi duyar gibiyim. Bu adam Rus Çarı 1. Alexander. Yani anlatmak istediğim Fransızlar Ruslar ile barış anlaşması imzaladı. Ve böylece İran önceden her ne kadar savaşta üstün olsa da Rusların Fransızlar ile yaptığı barış anlaşmasından sonra büyük bir ordu Kafkasya'daki savaşa dahil oldu. Peki kim kazandı? Tabii ki Rusya. Tamam dostum, sen kazandın. Al Kafkasya'nın yarısını ve beni rahat bırak. Doğruyu bulduğuna sevindim dostum. Barış içinde yaşamaya devam edelim. Bu barış sadece 13 yıl sürdü. Hey dostum, bence Rusya'ya savaş açmalısın. Neden? Neden olacak? Büyük bir güç haline geldiler. Yarın öbür gün başıma, pardon senin başına dert olurlar. Hem pek çok toprak kaybettin. Bunun acısını çıkarman lazım. Dostum, bu harika fikir. 1826'da Gülistan Antlaşması'ndan 13 yıl sonra İran Şahı İngiliz ajanlarının tavsiyesi üzerine ve önceki savaşın sonucunda duyulan memnuniyetsizlik yüzünden kaybolan toprakları ele geçirmeye karar vererek Veliaht Abbas Mirza komutasında 16 Temmuz 1826'da 35 bin kişilik bir orduyla Talış Hanlığı ve Karabağ Hanlığı'na hücum etti. Savaşın ilk yılı İran'ın lehine gitmiş ve 1804-1813 savaşında kaybettiği toprakların çoğunu geri almayı başarmıştı. İran mutlu mesut şekilde taarruz ediyor, yol boyunca çekirdek kola yapıyordu. Fakat yine bir sıkıntı var. Bu sıkıntı Rusların kurtarıcısıydı. Neyden bahsettiğimi iyi biliyorsunuz. Kış. Kış yine geldi dostum. Lanet olsun aşağılık kış dediğinizi duyuyorum ama yapacak bir şey yok. Kış mevsiminden sonra Ruslar İran'ı geri püskürterek pek çok yeri işgal etmişti. Bu olaylar üzerine İran 1828 yılında Türkmençay Anlaşması'nı imzaladı. Türkmençay Anlaşması İran için çok büyük bir anlaşmaydı. Bu anlaşma ile pek çok toprak kaybetmiş, ayrıca Rusya'ya 10 milyon altın ödemeyi taahhüt etmişti. Aynı zamanda bu anlaşma Azerbaycan'ı güney ve kuzey olarak ikiye ayırmıştı. Kuzeyi Rusya'ya, güneyi ise İran'a bırakılmıştı. Diğer yandan Ermenilerin İran'dan Kafkasya'ya yeniden yerleşmesini ve 1804'ten bu yana İran'dan getirilen ve yaşayan Ermeni esirlerinin tamamen kurtulmasını da öngörüyordu. Yani demek istediğim Ermeniler Ruslar tarafından Kafkasya'ya yerleştiriliyordu. Böylece ilerleyen dönemlerde Ermeniler toprak hakkı iddia ederek çatışmalara girecekti. 1828'den itibaren artık Rusya Kafkasya'yı tamamen ele geçirmişti. Olayları daha iyi anlamak için tarihi ileri alalım.
Yıl 1918. Ekim devrimi ile Rusya'da egemenliğin Bolşeviklerin eline geçmesi sonucu 11 Kasım 1917'de Tiflis'te Gürcü, Ermeni ve Türk temsilcilerden oluşan Bolşevik karşıtı Transkafkasya Komiserliği yani Maverai Kafkas Konfederasyonu adında karma hükümet kuruldu ve Bakü dışında tüm Transkafkasya'da egemenliği ele aldı. Bakü'de ise 2 Kasım 1917 tarihinde Bakü Sovyet hükümeti kurulmuştu. Osmanlı Devleti 18 Aralık 1917 yılında Erzincan Mütarekesi ile Maverai Kafkas Konfederasyonu'nu tanıdı. Fakat Gürcü ve Ermeni temsilcileriyle sınır itilaflarını çözemedi. Osmanlı ordusu taarruza başladıktan sonra Maverai Kafkas Konfederasyonu'nda nasıl bir politika takip edilmesi gerektiği hususunda fikir ayrılığı oluştu. Gürcü ve Ermeni temsilciler silahlı mücadele kararı verirken Azerbaycan temsilcileri Türkiye ile dostane politika takibinden yanaydı. 3 Mart 1918'de imzalanmış olan Brest-Litovsk Antlaşması ile o dönemde Maverai Kafkasya içerisinde yer alan Kars, Ardahan ve Batum Osmanlı Devleti'ne verilmişti ve Gürcü tarafı buna yoğun tepki göstermiş, fakat Türk askeri harekatı üzerine 28 Mart 1918'de antlaşmayı tanımak zorunda kalmıştı. Beyler, üçümüz yan yana geldik ama anlaşamıyoruz. Sende sıkıntı yok abi. Azerbaycan sıkıntı çıkarıyor. Hadi lan oradan Yezid. Siz ipnilik yapıyorsunuz. Her gün binlerce Müslüman katlediliyor. Abi bırakın tartışmayı. Ben önemli bir konu hakkında konuşacağım. Ne oldu aga? Beyler biliyorsunuz Bolşeviklere karşı gelmek için bir araya geldik. Ama geçen gün sağ olsun Almanya geldi ve bana her konuda destek vereceğini söyledi. Bu yüzden ben ayrılıyorum gruptan. Yani ben bu adamla yan yana mı kalacağım? Dostum, rüyanda görürsün. Böylece 3 devlet Kafkasya Birliği'nden ayrılarak kendi devletlerini kuracaktı. 1918'de Emin Resulzade Müsavat Partisi'ni kurmuş, Rus ve diğer devletlere karşı milli bilinç ve milli kuvvet oluşturulmuştur. 1918-1920'de Kafkasya Kurultayı'nı toplamış ve 28 Mayıs 1918'de de Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti'ni kurmuşlardır. Fakat bazı ülkeler bundan rahatsız olmuşlardı. Yani demek istediğim Almanlar, Bolşevikler, Ermeniler ve İngilizler petrol bakımından zengin olan Bakü'nün Türklerin eline geçmesine karşıydılar. O tarihte Bakü'de 18.000 silahlı Ermeni, 1200 İngiliz ve 1500 Rus birlikleri yani 20 ila 30 bin kişilik kuvvet bulunmaktaydı. Fakat Osmanlılar bu konuda sessiz kalmayacaktı. Azerbaycan'a yardım gerekiyordu. Türk ordusunun Azerbaycan'ı kurtarma harekatının hukuki temeli Batum Antlaşması ile geçerlilik kazanmıştır. 4 Haziran 1918 tarihinde Azerbaycan Milli Şurası ile Osmanlı Devleti arasında siyasi, ticari ve askeri konularda dost ilişkilerde bulunma maksadıyla antlaşma yapılmıştır. Bu anlaşmanın 4. maddesinden istinaden o tarihte Batum'da bulunan Azerbaycan heyeti Osmanlı hükümetinden askeri yardım desteğinde bulunmuştur. Enver Paşa'nın kardeşi Nuri Paşa'nın büyük çabasıyla kurulan Kafkas İslam Ordusu, daha sonra Filistin cephesinden getirilen 106. ve 107. Piyade ve 56. Topçu alayları ile takviye edilmiştir.
Akabinde Bakü Muharebesi gerçekleşti. Bakü Muharebesi'nin ardından Nuri Paşa'nın komuta ettiği Kafkas İslam Ordusu 15 Eylül 1918'de Bakü şehrini almayı başardı. 17 Eylül tarihinde hükümetin Gence'den Bakü'ye taşınmasıyla Azerbaycan Halk Cumhuriyeti'nin başkenti Bakü oldu. Fakat büyük bir sıkıntı yaklaşıyordu. Bu sıkıntı Osmanlı tarafındaydı. Osmanlı Devleti'nin savaşı kaybetmesiyle 30 Ekim 1918'de Mondros Anlaşması'nı imzalayarak 16 Kasım'da Bakü'yü, 15 Aralık'ta ise Azerbaycan'ı tümüyle terk etti. 17 Kasım'da İngiliz kuvvetleriyle beraber Rus ve Ermeni askerleri Bakü'ye girdi. 12 Ocak 1920 tarihinde Rusya dışında dünyanın 23 devleti Azerbaycan Cumhuriyeti'nin varlığını resmen tanıdı. Hey Ermenistan, efendim Rusya, kanka gel birlikte Azerbaycan'ın üzerine yürüyelim. Peki ama Türkiye? Onlar Kurtuluş Savaşı'ndalar zaten aga. Gel biz Azerbaycan'a dalalım. Karşılığında toprakları bölüşeceğiz. Harika, kabul ediyorum. Peki başarılı oldular mı? Tabii ki evet. Ve Azerbaycan topraklarını bölüştürdüler. Hey Türkiye, efendim Rusya, kanka gel birlikte Ermenistan'ın üzerine yürüyelim. Peki ama... Neyse boşver, kabul ediyorum. Sonuç olarak Mayıs 1920'de Kızıl Ordu Azerbaycan'ı işgal etmişti. Videonun devamı için kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.